Evet, kendini bize tanıtır mısın? Hangi okulu kazandın? Ne gibi bir süreç geçirdin? Bunlardan kısaca bahseder misin?
Emirhan Bayazıt, doksan üç doğumluyum. Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği kazandım. Marmara dışında dört üniversiteye daha hazırlanıyordum. Ancak Marmara'ya girdim. İlk üniversite olduğu için, girdiğim ilk üniversite olduğu için onu da kazandım. Geçen sene başka bir kursta çalışıyordum. Açıkçası bu kadar iyi değildi. Hatta çok fark vardı arasında. Yani İbrahim abiyle çalışmak gerçekten ayrıcalık olduğunu bu sene anladık. Başta İbrahim abi olsun, Edip abi, Yasin abi, Burak abi, Erkam Hoca. Yani birçok hocalar, daha sayamadığım, aklıma gelmediğim birçok hoca emeği çok var üstünde yani. O yüzden onlardan Allah razı olsun. Emeklerinin, yani emeklerinin karşılığını verdiğini düşünüyorum. Edip abinin sorularını yanıtlayalım.
Kaç puanla kazandın Emirhan?
Benim puanım üç yüz on iki idi. Ancak okul puanım çok düşüktü. Yani Marmara'yı kazanan en düşük puanlı öğrenci bendim. Bu yüzden dolayı gururluyum. Hocalarımın başını öne eğmediğim için. Çok gururluyum yani bu başarıdan dolayı.
Hangi hangi branşlardan girdin okula? Yaptığın dereceleri de söyle.
bin beş yüz dört kırk dokuz koştum. İlk beşte veya altı, altıda olmam ol, oluyorum herhalde.
Evet.
E, handboldan girdim, sekizinciydim. Futboldan girdim, futbolda onuncuydum. Derecelerim gayet iyiydi. Bunda tabii daha demin de söylediğim gibi hocalarımın büyük katkısı var. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten ayrıcalık burada çalışmak.
Hazırlandığın diğer üniversitelerin de ismini söyler misin?
Kocaeli'ye hazırlanıyordum, Sakarya'ya hazırlanıyordum. Ee, Edirne'ye de hazırlanacaktım. Ancak işte dediğim gibi gerek kalmadı. Eğer girseydim oraları da kazanacağımdan emindim.
Peki haftada kaç gün antrenman yapıyordunuz? Ya da günde kaç saat antrenman? Bunları söyle bakalım.
Ee, Marmara'ya Marmara'ya hazırlanırken günde minimum dört saat salon idmanı, akşamda salon idmanlarından sonra interval idmanlarımız oluyordu, bin beş yüz idmanları.
Antrenman programları.
Marmara bittikten sonra Kocaeli idmanları da günde ben e, kendim kendi idmanlarım olarak altı saat idman yapıyordum. Tekrar idmanlar zaten devam ediyordu. Sabah e, dokuzdan akşam sekiz dokuza kadar falan.
Marmara sınavından sonra kursu bırakmadın değil mi? Çalışmaya devam ettin.
Yok hayır, öyle bizde disiplinsiz <laughs> hareketler olmaz. Marmara'yı kazandık. Yine çalışmalara devam. E, yani kazanacağımızı biliyorduk. Daha doğrusu öyle diyeyim ama yine de çalışmalara devam ettik. Böyle başarı böyle geliyor zaten.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.